Evet.
Geldi mi?
Yanında ha.
Evet geldi. Yanımda şu an.
Allah Allah.
Şimdi o çantada o mu var?
O o. Ta kendisi.
Yok ya.
Doğru mu bu duyduklarımız?
Doğru doğru. Arkadaşlar sonunda oldu.
Çok şükür be. Allah'ım bugünleri de gösterdi.
Geldim geldim. Bensiz olmaz. Aldın mı?
Burada. Benden kaçar mı?
De haydi oğlum. Daha fazla beklentiyi yükseltme.
E buraya açıyorum o zaman.
Aç hadi.
Durun lan, beni unuttunuz.
Aç hadi hadi. Korkak hadi. Aç hadi korkak.
Açıyorum.
Aç hadi.
Aç.
Yeter yeter.
Yeter.
Şey, aç hadi. Baktın mı?
Açıyorum.
De aç ulan, çatlattın bize şöyle şey aç.
Bak bak kokuyor.
Kim?
Aa bak.
Özcan.
Aa Özcan.
E televizyonda üç saat ağzınızı ayırıyorsunuz. Ben biraz adrenalin vermeyeyim mi?
Hadi hadi açıyorsan aç. Acıktık artık.
E hadi açayım o zaman.
Aha. O ne lan?
Aa telefon. Aa güzel ha.
Güzel güzel ailemize yakışır değil mi babacığım?
Evet.
Evet.
Aman aman durun, ben bir yemekleri getireyim.
Kaç gigabayt?
iki yüz elli altı gigabyte.
Ne kadar para verdin sen buna?
yüz bin kayme.
İyi iyi, bir terabayt yok muydu?
Maalesef. Paramız anca buna yetti.
İyi lan.
Lan oğlum söyleseydin ya bana. Biz senden bir şey mi esirgedik? Böbreğimin birini satar verirdik.
Eylül'de yenisi çıkacak. Böbreğini o zaman takasta kullanırız.
Babacığım sen gene de bol bol su iç. Temiz kalsın böbrek.
Bak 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 doğru söylüyor.
Bunun böbreği olmaz mı?
Bununki olmaz, çok yağlı bu.
Sen ver o zaman.
Olmaz, benimki taze yağlanmış.
Arif hocam sen versen.
Lan bir böbreğimi zaten iPhone on üçte verdim. Bir tane daha verirsem diyalize bile bağlamazlar.
Neyse baktıysanız koyuyorum artık dolaba.
Ulan dur ya şöyle şey gözüm kaldı. Az daha seveyim lan.
Yemek geliyor.
Yemekler de geldi.
Bol
Çok alıyorsun.
Güzel ha.